Misafir almaya müsait misin? Dost çalar kapını ummadığın an. Misafir almaya müsait misin? Uzun zaman kalır gönlün genişse, misafir almaya müsait misin? Ne güzel binadır insan yapısı. Sevgi sınırsızdır, olmaz tapusu. Açılır dostuna dostun kapısı. Misafir almaya müsait misin? Hatırı gönülü her kişi bilmez. Hürmetsiz bir eve misafir gelmez. Bir kahvenin 40 yıl hatırı ölmez. Misafir almaya müsait misin? İnsan doğa gibi açar çiçekler. Çiçekten çiçeğe uçar böcekler. Dosta değer veren candan kucaklar. Misafir almaya müsait misin? Kamil olan asla incitmez canı. Hoşgörü insanın edebi şanı. Karşılıklı sevgi kaynatır kanı. Misafir almaya müsait misin? Kamillik insanda özellik ister. Elifçe can candan güzellik ister. Alçak gönüllülük incelik ister. Misafir almaya müsait misin? Misafir almaya müsait misin? Müsait misin?